Vren.
Müdür. Polis soruşturması bunu ortaya çıkardı.
Bu.
Evet. Jack Depp hata yapmaz. Görülmek istiyordu. Bize bir mesaj gönderiyor.
Ve bu olabilir mi?
Geri döndü. O kızgın ve intikam istiyor. Kuruluşumuz ilgi ve operasyonlarına sahiptir. Dünyanın her yerinde becerilerine sahip biri için bir sürü fırsat olacak.
Bu organizasyonun bir adı var mı?
Öyle mi? Halkyon.
Gir, çık, ölme kolay. Bu alan sınırlı, dikkatli olmalıyım. Mükemmel. Hücre bloğu burada olmalı. Tüm bu korumalardan kurtulmam gerek.
Peki sen kimsin?
Laneti. Halk beni gönderdi. Seni çıkarıyoruz.
Yeterince uzun sürdü. Pekala, plan nedir? Bir plan var, değil mi?
Tabii ki bir plan var.
İyi bir plan mı? Yoksa İr'in bulduğu bir şey mi?
Wren'in.
Ne? Bu ne demek?
Bilgin olsun. Kaç blok C dört bu plana dahil misin?
Şimdi mi? Hiçbiri.
Wren planı.
Sıkıcı. Ama iyi. Ne yapıyoruz?
Aktarım yetkilendirme kodunu çalmak. Üst komutanında.
Evet, bu kulağa. Hayatta kalabilir.
Burası bir patlama kapısı gibi görünüyor.
Üst komutanını birkaç kez gördüm. Siyah bir bere ara, her zaman takar. Mükemmel. Bana bir dakika ver.
Helimizin inmesine izin verdim. Kaçışımızla iletişim kurma zamanı.
Jake's Pizza, sana ne getireyim?
Herkesin burada öldüğüne hakkında korkun o evaca şimdi ihtiyacımız var.
Gül, bekle.
Hayır, sadece seninle dalga
Geçiyorum. Bu kaçışa ihtiyacımız var.
Gül, yemin ederim.
İmkansız. Bu mümkün değil.
Roselyn.
Hayır. O binanın yıkıldığını gördüm. Hayatta olmasına imkan yok.
Onu gerçekten gördün mü? Aşağıya gittin mi?
Hayır. Ama Wren vurulduğunu söylerse. Vurulduğunu biliyorsun. Bunu yapmasının imkanı yok, zar zor başardık.
Ne olursa olsun işte buradayız.
O zaman sıra bende. Wren'in şansı vardı. Bir dahaki sefere onu bulursak, onu öldürebilirim.
Biz bunu gerçekten tartışmamız gerekiyor.
Orada iyi iş çıkardın.
Teşekkürler. Şimdi ne olacak?
Şimdi, şimdi.
Wren.
Rose, tekrar hoş geldin.
Kapa çeneni, beni özlediğini biliyorum. Onlar. Terfi ben, Wren.
Biliyorum.
Senin suçun değil mi? Sen. Laneti değil mi? Yeni görev koordinatörünüm.
Seninle çalışmayı dört gözle bekliyorum.
Bak haklısın. Hadi şimdi işe koyulalım.